Merhaba, ben Zeliha Sunal. Şu anda filli boyanın elimde gördüğünüz on beş litrelik bu güzel kutusuyla çocuklarımıza tabureler yapıyoruz. Nasıl mı? Gerekli malzemeler. Evde kullanmadığınız, artık kullanmadığınız bir bahçe mobilyasının ya da sandalyenin minderi, onun içinden süngerini çıkaracağız. Bunlardan yaklaşık elimize, ben üç tabure yapacağım ve üç tane gerekecek. İşte onları keseceğiz. Bu süngerleri keski yardımıyla keseceğiz. Makasımız var, bir cırt bantımız var, bir de hani kırtasiyelerde satılıyor ya, arkası yapışkanlı böyle kağıtlar, güzel desenli. Ben e, kumaşıma uygun olarak işte bu desenli kağıtlardan aldım. Onları kaplayacağız. Nasıl mı? Hadi başlayalım. Önce şu minderimizi çıkaralım içinden. Süngerimiz. Ben daha önce hazırladım sizler için, diktirdim de ama size nasıl yapıldığını göstermek için böyle koyayım. Sonra bunu iki parçaya ayırıyorsunuz bu şekilde. İster kendiniz, isterseniz terziye götürün. Ee, bizim bir terzi arkadaşımız yardımcı oldu. Şu şekilde minderler dikeceğiz. Bunu nasıl mı yapacağız? Önce bir kovamızın kapağını koyup ölçümüzü alalım. İşte böyle. Bu ölçüden bir tık daha ince olacak. Daha yani içeriden olacak ama önce bir keselim. Gördüğünüz gibi işaretledik. Şimdi önce bir keski yardımıyla biraz alalım. Bir tarafından çıkaralım. Şimdi süngerimiz hazır gördüğünüz gibi. Ee, bu iki ayrı parçayı arasına hatta böyle bir kordon geçirerek bakın böyle güzel bir minder haline getirdim. Niye bu kumaşı seçtim? Çok dayanıklı, yıka yıka hiçbir şey olmaz. Hatta bunu içinden çıkarabileceğiniz bir delikte oluşturabilirsiniz. İsterseniz fermuarlı da takabilirsiniz. Hani çocukların her türlü kirletmesine karşı. Şimdi bunu içine yerleştirelim. Çok da kolay, çok da basit. Üstelik çok da eğlenceli yapması. Çok güzel bir iş. Tadam! Ben tabii hazırlıklı geldiğim için önceden üç minderim var. Şimdi bunu kapağına nasıl montajlarız onu görelim. Şimdi kovamızı hazırlamaya geçelim. Önce saplarını bir çıkaralım. Şöyle biraz esnetince çabucak çıkıyor. Hoppa!
Kapakları hazırlamaya geçelim. Bu kapakları böyle cırt bantlı yapıyoruz ki çabucak üstünden alabilelim. Kolay yıkansın, kolay taşınsın diye. Şimdi bu üçü oturtmak için yaklaşık, yani bir kalem boyunda diyelim, böyle bir kalem boyunda bir ölçümüz var. Bundan üç tane keseceğiz. Şimdi bu cırt bantlar biliyorsunuz çift taraflı, biri dişili erkekli. Bunu çapraz şekilde bir silikon tabancası yardımıyla tutturacağız. Bir yer belirleyelim. Bunun bir tarafı, şu gördüğünüz yumuşak tarafı minderde, bu sert tarafı da aşağıdaki kapakta yapışık olacak. Filli boya yazan yerine bunu montajlayalım. Şimdi cırtın bu yumuşak olan tarafını da minderimizin hangi yüzünü beğeniyorsak aksi tarafına yapıştıralım. Şimdi kovamızı nasıl kaplayacağımızı göstereceğim. Bunun için kırtasiyelerde satılan o ucuz arkası yapışkanlı kağıtları kullanacağım. Bunu kaplamanın kolay bir yolu var çünkü aşağı doğru daralan bir malzeme. Önce ikiye kesiyorsunuz. Sonra dörde kesiyorsunuz. Bu arada bazı desenler üst üste gelebilir. Onları da dikkatlice nereden kestiğinize dikkat ederek yapıyorsunuz. Mümkün olduğu kadar hava kabarcığı bırakmayacağız. Şimdi hemen öteki parçaya geçelim. Şimdi bir bakalım desenine. Denk gelsin.
Şimdi kovanın dibine yapıştıralım. Kontrol edelim ne yaptık. Havaları varsa alalım. Kovanın şurada çizgisini hissedin. O çizgiden keselim. Az kaldı. Tamam. Bitti. Evet, şimdi minderimizi cırtladık. Koyduk üstüne, yapıştırdık. Ve kovamız kağıtlarla kapladık. Bunu farklı kağıtlarda kaplayabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Üstünü koyalım. İçine hatta çocuklarınızın oyuncaklarını ve bilumum toplanması gereken ıvır zıvırı da koyarsanız nasıl oldu? Şahane değil mi? Hadi diğerlerini de görelim.